Eşin seni Leyla Leyla diye seviyor mu?
Seviyor.
Leyla'cığım.
Özellikle Leyla'mın bakışları olur, kalem kaşları diye sever.
Ya.
Aynen.
Leyla ile Mecnun aşkı var mı Leyla Hanım evde?
O kadar da olmasa <laughs> var yani. Var, var, vardır yani.
Niye o kadar da olmasa? Kocanı övdün ya o kadar.
Kocam, evet kocam iyi.
Şiiri, şiirleri okumuş ya.
Aha, okuyor öyle, arada okuyor.
Ne iş yapıyor?
İşte, taksici işim.
Abinin adı ne, önce onu söyleyeyim.
Hüseyin.
Hüseyin abime ve bütün taksici abilerime selam olsun. Vallahi işleri çok zor. Sabahtan akşama kadar direksiyon sallıyorlar.
Aynen öyle.
Peki bir gidiyor eve, kaç saat gelmiyor mesela?
Batı gibi değil yani doğuda yani öyle sık çalışılmıyor yani. İyi, rahat yani burada.
Hmm.
Tamam.
Hüseyin abinin de Leyla'sını görmüş olduk buradan. Hüseyin abiye, hadi sen de bir şiir yaz, bir şeyler söyle Hüseyin abiye.
Nasıl bir şiir söylesem ben de onu seviyorum. Buradan öpüyorum.
Çok mu seviyorsun?
<laughs> Severek evlendik evet.
Ama ne kadar sevdiğini söyle.
Ama ne kadar biliyor musunuz? Bizim e, aslında o kadar e, kısa bir <laughs> hikayemiz var ki yani iki ay içinde her şeyimiz oldu.
Anlat. Nasıl oluyor?
on günde e, yani düğün oldu.
On günde mi?
on günde evet on gün içinde iki ay içinde tanıştık.
Ee,
E, on gün içerisinde düğünümüz oldu bizim.
jet hızıyla.
Aynen öyle. Yıldırım aşkı gibi yani öyle.
Nasıl oldu? Maşallah.
Hı hı.
Nerede gördün adamı?
E, adam beni gördü.
Nerede gördün?
<laughs> Eczanede çalışıyordum o anda.
<laughs> Ha, ne yapıyordu?
Dükkanı vardı, züccaciye dükkanı vardı. Ben de eczanede çalışıyordum. Öyle öyle ben evet sürekli geliyormuş.
Ee, ilaç almaya geldi.
Ben hiç fark etmemiştim.
Adam her gün e, ilaç ağrı kesici alıyor, eve gidiyor.
Aynen ateş düşüreceğim bir çocuk ateş düşürücüsü.
<laughs>
<laughs> Öyle. Evet.
Hüseyin abi sana hasta olmuş Leyla'cığım.
Yani bir, evet öyle. Öyle tanışmamız öyle yani.
Sonra
Ben de iş yerine gitmiştim onun. Dükkanına gitmiştim daha doğrusu.
haberin oldu.
Tesadüfen yani öyle arkadaş ortamıyla öyle. İşte açıldı bir anda.
Giderken haberin var mıydı?
Yok benim haberim hiç yoktu.
Ha, züccaciyeyi avize almaya gitti.
Yoktu. O beni öyle takip ediyor. Alıyor kendince bakıyor işte bana.
Sonra nasıl açıldı sana?
Öyle. Ee, Sonra ben onu, <laughs> burası çok komik ama <laughs> ben oraya işte gittim arkadaşla falan. Bana eşim dedi ki size bir şey söyleyebilir miyim? Kendisi yurt dışından gelme daha Türkçeyi bile doğru düzgün konuşamıyordu o zamanlar size diyordu.
Ee,
Ben dedim genelde erkekler söyledi herhalde ya çıkalım ya konuşalım. Yo dedi öyle bir şey <laughs> söylemeyecektim.
ne diyecekmiş?
Ya o da beni o anda yani belirtmemek.
Ee, nasıl evlenme teklif etti iki ayda?
Sonra öyle öyle açıldık işte. Öyle öyle. Evlenme teklifi de aniden oldu. Ablamlardaydım. Öyle telefon açtı. Annesiyle gelip beni gör- göreceğini söyledi. O anda oldu öyle.
Sen de kabul ettin.
Ettim. Kaderde ne varsa o yaşanır derler ya aynen öyle.
Aynen. Memnun musun?
Çok şükür memnunum.
Sen iki ayda sevdin adamı ama.
Çok şükür. Aynen.
Jet hızıyla da evlendin.
Evet. Yani olunca oluyordur, olunca oluyor.
Ay vallahi ben de umutlandım vallahi. Olunca hemen oluveriyormuş demek ki.
Evet. Yani öyle.
Senin kilimle aran nasıl?
Güzel.
Seviyor musun?
Evet.
Sen dokuyor musun? Ne yapıyorsun burada?
Dokuyorum ben. Evet.
Adı ne?
Feyze.
Feyze.
Hı hı. Faize.
Feyze ne demek?
İsmim de şeyde kimlikte Feyza Gül yazılıyor.
Ha, Feyza Gül.
Feyza. Hı hı, evet.
Ay ne güzel ismin var.
Teşekkür ederim.
Burada anladığım kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla hanımlar çalışıyorlar, evlerine destek oluyorlar, çocuklarını daha iyi okutabilmek için, daha iyi hayat standardı sunabilmek için birbirlerine kenetlenmişler, çalışıyorlar. Sakin Hanım da burada güzel bir ortam hazırlamış. Karabağ kilimlerinin de özelliğini öğrendik, hikayesini öğrendik. Sizler de geçmişe yolculuk yapmak istiyorsanız, nostaljik anlar yaşamak istiyorsanız Karabağ kilimlerini alabilirsiniz. Öğrenmenin yaşı yok. Ben öğrenmeyi çok seven bir insanım. Şimdiye kadar bir sürü hocam oldu. Hiç altı yaşında bir hocam olmamıştı. Onu bir öpeyim. Oh, yerim seni. Öyle bir kilim dokuyor ki. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey yok. Değil mi kız? Bana da öğretecek misin Zana? Ha? Hadi hadi öğret bana. Hadi anlat. Nasıl yapıyoruz şimdi? Başla. Şimdi ilk önce ne yapmam lazım?
Ben de şöyle öne çekiyorsun.
Öne mi çekiyoruz?
Aha.
Sonra
Şöyle öne çekiyorsun, şuradan alıyorsun. Dur. Böyle alıyorsun. Yap.
bir tane bırakıp mı alıyoruz?
Ay bak şöyle.
Bir daha göster.
Şöyle.
E sen kaç tane geçirdin?
Üç.
Üç, ha, üç tane. Şimdi bundan bıraktık. Sonra bu üçünü mü alıyoruz? Bunu fark etmiyor mu bunlar? <laughs> Yerim seni ya. Vallahi dokudu maşallah. Şimdi Zana ben nasıl yapacağım? Tut bunu. Şimdi ben bunu geri döneceğim değil mi? Şimdi bunu buradan aldım.
Hı hı, arkaya at.
Böyle attım.
Hayır öyle değil bak. Şimdi şöyle alıyorsun, arkaya böyle atıyorsun.
Tamam.
Arkaya atıyorsun, şuradan alıyorsun.
Ha, buradan iki tane aldık. Bunu da böyle geçiriyoruz.
Hı hı.
Ha. Aa, kolaymış kız. Bunu böyle attık. Böyle iki tane önden alıyoruz. Böyle. Doğru mu yaptım?
Hı hı.
Doğru mu?
Şimdi böyle tarıyorsun.
Böyle mi?
Hı hı.
Ha, başka şimdi bir daha yapıyoruz değil mi?
Tamam.
Bunu aldık bu üçünü.
Bunu almayacaksın.
Bunu böyle arkaya ittik. İki taneyi aldık. Bunu da böyle mi yapıyoruz? Ay. Bir tane bırakıyoruz. Üç tane alıyoruz. Değil mi? Zana, Zana benden kilimci olur mu?
Sana benden kilimci olur mu? <laughs> Böyle yapıyor. <laughs> Bak ama taradım da.
Ama öyle taramayacaksın ki, böyle tırnaklarla taramayacaksın, böyle yapacaksın.
Ha, böyle yapacağız. Bunu da böyle yapalım. Vallahi çocuk bana şaka maka kilim dokumayı öğretti. Biz de haksızlık <laughs> yapıyoruz. Doğru mu yaptım? Bismillahirrahmanirrahim. Becerebildin mi? Kameraya bak söyle, becerebildi mi? Bahar teyze halım kilim dokuyabiliyor desene. Ya çocuğum söylesene, dokuyabiliyor muyum, dokuyamıyor muyum? Dokuyorum işte. Bak gördün mü? Ustam altı yaşında, ben çırak. Iğdır'da Karabağ kilimleri dokuyoruz birlikte. Zana dört aylıkken gelmiş öğrenmiş. Ben otuz yaşından sonra nasıl öğrenirim <laughs> bilmiyorum tabii ki. Ama hocam marifetli, bana bütün teknikleri öğretti. Taramayı bile gösterdi. Marifet yaşta değil, baştadır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.